Pek çok okullar gezdim, hiçbirini sevmedim. Pek çok okullar gezdim, hiçbirini sevmedim. Şu kocaman dünyada böyle sınıf görmedim. Şu kocaman dünyada böyle sınıf görmedim. Böyle hoca istemem, istesem de istemem. Böyle hoca istemem, istesem de istemem. Şaka yapalım dedik, işte hibom bom ettik. Şaka yapalım dedik, işte hibom bom ettik. Ah hababam, ah hababam, hapı yuttu ha hababam, ha hababam, ha hababam, hapı yuttu ha hababam, harun, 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 harun. Pek çok okullar gezdim, hiçbirini sevmedim. Pek çok okullar gezdim, hiçbirini sevmedim. Şu kocaman dünyada böyle sınıf görmedim. Şu kocaman dünyada böyle sınıf görmedim. Böyle hoca istemem, istesem de istemem. Böyle hoca istemem, istesem de istemem. Şaka yapalım dedik, işte hibom bom ettik. Şaka yapalım dedik, işte hibom bom ettik. Ah hababam, ah hababam, hapı yuttu ha hababam. Ah hababam, ah hababam, hapı yuttu ha hababam. Harun, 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 Harun.